Ben İrfan Güneş. Bu sporun emekçisiyim. Sadece kasları değil, karakteri de büyütmeyi amaç edinenlerdenim. Mike Mentzer gibi sporcuları anlatmak, geçmişi yad etmek için değil, bu spora emek vermiş, hakkı yenmiş ama pes etmemiş insanların sesini bugüne taşımak içindir. Çünkü bu spor, kas kadar ahlak, beslenme kadar bilinç, program kadar duruştur. Ve biz sadece antrenmanları değil, bu sporun etiğini de miras almakla yükümlüyüz. Eğer bu videoda bir kişi bile Mike Mentzer'i tanıdıysa ya da bu sporun ne demek olduğunu bir nebze olsun hissettiyse, bil ki bu emek boşa gitmedi demektir. Bu videoda sizlere Mike Mentzer'in hayatını, Heavy Duty'yi ve bu spora kattığı derin felsefeyi, Mike Mentzer'in tüm yaşamını, trajik ölümünü, haksızlığa karşı savaşını, hayat felsefesini ve bilinmeyenlerini sizlerle paylaşacağım. Mike Mentzer, 12 Kasım 1951'de Pennsylvania'nın Ephrata kasabasında doğdu. Henüz 11 yaşındayken babası ona eski ve paslı bir çift dumbbell getirdi. Bu an sadece kasların değil, bir felsefenin de başlangıcıydı. O günden sonra her kaldırdığı ağırlık onun zihninde bir fikir, bedeninde bir devrim yarattı. İlk idolü 1965 Mr. Olympia şampiyonu Larry Scott'tı. Yani yalnızca kasları değil, disiplini ve zekayı da örnek aldı. Liseyi neredeyse tam puanla bitirdi. 4 nokta üzerinden 3.9 GPA gibi neredeyse kusursuz bir not ortalamasıyla mezun oldu. Tıp eğitimi almak istiyordu. Ama hayat farklı bir yol çizmişti. Kitaplara olan tutkusu, özellikle Ayn Rand'ın bireyci felsefesi, onun düşünce dünyasını şekillendirdi. Sporu sadece kas geliştirme değil, varoluşu anlama biçimi olarak gördü. Ve tam da bu sırada ağırlıklarla kurduğu ilişki bir tutkuya, sonra bir misyona dönüştü. Kardeşi Ray Mentzer de bu yolda ona katıldı. İki kardeş, birbirini tamamlayan, birbirine güç veren iki savaşçı oldular. Genç bir Amerikan vatandaşı olarak Vietnam Savaşı döneminde orduya katılmak zorunda kaldı. Cepheye gitmedi, Amerika içinde görev aldı. Ama savaş uzaktan da olsa ona çok şey öğretti. Hayatın ne kadar anlamsızlaşabileceğini, insanın neye hizmet ettiğini bilmeden nasıl sistemin bir dişlisine dönüşebileceğini gördü. Ve döndüğünde sadece kaslarıyla değil aklıyla da savaşmaya kararlıydı. O artık sisteme inanan biri değil, sistemi sorgulayan biriydi. Ve bu sorgulama onu sadece spor salonlarında değil, düşünsel bir arenada da öne çıkardı. 1978. Yer, Meksika. Universe sahnesi, Mike Mentzer muazzam bir formda ve o yarışmada tarihte eşi benzeri görülmemiş bir başarıya imza attı. 300 üzerinden 300 tam puan. Tüm jüri üyelerinden tam not. Hiçbir eksik, hiçbir şüphe, sadece kusursuzluk. Bu başarıyla birlikte Mike artık profesyoneldi ve ertesi yıl 1979'da Mr. Olympia sahnesine çıktı. Ağır sıklet, heavyweight kategorisinde şampiyon oldu. Ama genel şampiyonluk Frank Zane'e verildi ve işte orada bir şey kırıldı Mike'ın içinde. Çünkü o biliyordu. Sadece rakipleriyle değil, kurulu düzenle de savaşıyordu. Ve asıl meydan okuma bir yıl sonra gelecekti. Arnold ve tartışmalı Mr. Olympia. 4 Ekim 1980. Yer Sydney Opera House, Avustralya. Sahneye sistemin adaleti çıktı, vicdan çıktı, tarihin gidişatı çıktı. Arnold Schwarzenegger 5 yıllık emekliliğin ardından yalnızca 8 haftalık hazırlıkla geri döndü ve bunu yarışmadan hemen önce duyurdu. Şaşkınlık büyüktü. Çünkü o yarışmaya bir yıldız değil, bir sistem oyuncusu dönüyordu. Medya heyecanlıydı, seyirci coşkuluydu. Ama sahnedeki sporcuların yüzünde endişe vardı. Çünkü bu yarışma sadece kasla değil, adaletle de kazanılırdı. Ya da kazanılmalıydı. Mike Mentzer heavyweight kategorisindeydi. Frank Zane ve Boyer Coe ile birlikte 280 puanla dördüncülüğü paylaştı. Ama jüri onu beşinci ilan etti. Aynı puandaki diğer isimlerin gerisine attı. Neden mi? Çünkü Mike isim değil, emekti. Popülerlik değil, ilkeydi. Salondaki gözler Mike'ın fiziğini görüyordu. Ama jüri Arnold'un ismini duyuyordu. Ve sonra karar açıklandı. Arnold kazanmıştı. Salonda yuhalamalar yükseldi. Chris Dickerson, "İnanamıyorum" diyerek sahneden indi. Ama sonuç değişmedi. Barbend, Digital Muscle gibi kaynaklar o günü şöyle yazdı: Bodybuilding tarihinin en büyük skandallarından biri. Arnold, isim gücüyle, medya etkisiyle, kulise dayalı bir kararla kazandı. Mike Mentzer ise en iyi fiziğiyle yok sayıldı. Bazı kaynaklara göre Mike basın toplantısında Arnold'a açıkça meydan okumak istemişti. Sözlü tartışmalar yaşandı ve bu gerilim onun içini yakmaya başladı. Sadece kasları değil, ruhu da örselendi. Sonuç neydi biliyor musunuz? Mike Mentzer sahneden indi ve sporu bıraktı. 29 yaşında kariyerine nokta koydu.
Bir yıl sonra 1981'de düzenlenen Mr. Olympia'yı boykot etti. Onunla birlikte Frank Zane ve Boyer Coe da yarışmadı. CBS Sports yarışmanın yayın haklarını geri çekti. Çünkü artık kimse bu organizasyonun adil olduğuna inanmıyordu. Ve Mike bu yalnızlığı, bu kırılmayı içine çekti. Sadece spor dünyasından değil, toplumdan da uzaklaştı. Heavy Duty sistemini anlatmaya çalıştı. Ama sistemin susturduğu bir adamın sesini duyan az oldu. Arnold yoluna devam etti. Hollywood yıldızı oldu, vali oldu, ikon oldu. Ama Mike Mentzer gölgede kaldı. Fakat dostum, bugün 2025 yılında Mike Mentzer hala konuşuluyorsa bil ki bu hakikatin gecikmiş yankısıdır. Bu metin Mike Mentzer'ın 1998 yılında Kanada'nın Ontario eyaletinde verdiği ünlü seminerinden uyarlanmıştır. Seminerde Mike sadece Heavy Duty sistemini değil, aynı zamanda kas gelişimi ile düşünsel gelişim arasındaki bağı da felsefi bir zeminde ele almıştır. Ve şimdi Mike'ın kendi sesiyle tanışıyoruz. Bugün burada size bir antrenman programı satmak için değil, bir düşünme biçimi sunmak için bulunuyorum. Eğer sadece kaç tekrar yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız, bu seminer size göre değil. Ama eğer neden yaptığınızı anlamak istiyorsanız, işte o zaman birlikte yürüyebiliriz. Benim felsefem Aristoteles'le başlar. Çünkü doğru gelişim doğru bilgiyle olur. Ve bilgi doğru sorularla başlar. Bugün salonda gördüğümüz birçok insan program yapıyor ama neden yaptığını bilmiyor. 10 set mi yapacaksın? Neden 10? Neden 6 değil? 15 değil? Çünkü herkes öyle yapıyor. Bu cevap değil. Bu sürü psikolojisi. Yoğunluk, gelişim. Ben az çalıştım ama doğru çalıştım. Haftada 3 gün 30-40 dakikalık antrenman ama kas gelişimim 6 gün çalışanlardan fazlaydı. Neden mi? Çünkü kas tekrar sayısıyla değil, yoğunlukla uyarılır. Antrenman, kasın yenildiği, tükendiği, pes ettiği noktadır. İşte orada büyüme başlar. Ama siz daha o noktaya varmadan seti bırakıyorsunuz. Çünkü yorgunluk başladı. Çünkü acı girdi devreye. Ama gelişim acıdan sonradır. Bilgi ve bilinç arasında uçurum. Bugün insanlar her şeyi biliyor ama hiçbir şeyin neden yapıldığını bilmiyor. Herkes antrenör, herkes sistem satıyor ama kimse düşünmüyor. Ben niye buradayım? Bu sistemi neden seçtim? Bana uygun mu? İşte bu sorular gelişimin anahtarıdır. Benim için önce soru gelir, sonra program. Her şeyin bir nedeni olmalı: set sayısı, tekrar sayısı, dinlenme süresi. Her biri kişiye özel olmalı.
Çünkü herkesin genetik yapısı farklı. Uyku düzeni farklı. İyileşme hızı farklı. Siz sabah 6'da kalkıp çalışıyorsanız ve gece 5 saat uyuyorsanız haftada 5 gün antrenman sizi mahveder. Ama kimse bunu hesaba katmıyor. Sadece split program yapalım diyor. Kas ve zihin arasında köprü kas, mekanik bir yapıdır. Ama onu harekete geçiren şey zihindir. Zihin hazır değilse kas gelişmez. Zihin sorgulamıyorsa kas da sorgulamaz. Bu yüzden Heavy Duty sadece bir fiziksel sistem değil, bir yaşam anlayışıdır. Mentzer'dan net mesaj: siz kas yapmaya çalışıyorsunuz ama önce aklınızı güçlendirmelisiniz. Kaslar zekaya hizmet etmelidir. Çünkü fiziksel güç zihinsel temele dayanmazsa yıkılır. Bu seminerde size mucize anlatmadım. Sadece size aklınızı nasıl kullanacağınızı hatırlatmak istedim. Eğer bu dünyada bir şey başarmak istiyorsanız, önce neden yaptığınızı bilin, sonra nasıl yapacağınızı planlayın, en son ne kadar yapacağınızı ölçün. Ve bu sadece spor için değil, yaşam için de geçerli. Mike Mentzer susturulmuş olabilir ama onun düşüncesi hala ayakta ve belki de gelişimin gerçek başlangıcı bu soruyla başlar. Ben neden çalışıyorum? Mike bu soruyu sadece başkalarına değil, zamanla kendine de sormak zorunda kaldı. 1980 Olimpiya'dan sonra yaşadığı sisteme duyduğu öfke, adaletsizlik hissi ve hak etmediği bir yenilgi onun için sadece fiziksel değil, zihinsel bir çöküşün başlangıcıydı. Vücut gelişimini durduran şey kas değil, kalpti. Kas yorgunluğu değil, zihin yorgunluğu idi. O artık bir şampiyon değil, bir düşünce savaşçısıydı. Ama bazen en büyük savaş insanın kendi zihninde başlar. 1980 sonrası Mike Mentzer fiziksel olarak değil, ruhsal olarak çökmüştü. Sadece bir yarışma kaybetmemişti. İnancını kaybetmişti. Sporun adaletine, sistemin doğruluğuna ve insanların dürüstlüğüne olan inancını. Yıllarca yoğun depresyonla boğuştu. İlaç tedavileri, psikolojik krizler ve sonunda bir akıl hastanesine yatırıldı. Mike bir dönem en zeki vücutçu olarak anılırken şimdi kafası karışık, umutsuz bir adamdı. Ama bir şey vardı, İçinde kıvıl kıvıl yanan o isyan ateşi ve yavaş yavaş küllerinden doğmaya başladı. Kitaplar yazdı. Heavy Duty sistemini detaylandırdı. Spor salonlarında seminerler verdi. İnsanlara Nasıl daha az antrenmanla daha fazla gelişim sağlayabileceklerini anlattı. Çünkü o artık sadece bir sporcu değil, bir düşünce adamıydı. Ve onun bu düşüncesi bir başka efsaneyi doğuracaktı. Dorian Yates. Mike sessizce ama derin bir iz bırakarak geri dönüyordu. Mike Mentzer'ın sesi artık sahalarda değil, kitaplarda, salonlarda ve fikirlerde yankılanıyordu. Ve bir adam o sesi gerçekten duydu. İngiltere'den sessiz, karanlık bir yeraltı salonundan yükselen başka bir güç, Dorian Yates. Mike'ın Heavy Duty sistemini aldı, kendi vücuduna, kendi disiplinine uyguladı. Ve 1992'den 1997'ye kadar 6 yıl üst üste Mr. Olympia oldu. İşte bu, Mike Mentzer'ın doğrudan bir öğrencisi gibi değil ama fikirlerinin taşıyıcısı olarak bir mirasçısıydı. Mike, daha önce hiçbir vücut geliştiricinin yapmadığı bir şeyi yapmıştı. Zekayı kasla birleştirmişti. Mantığı iradeye rehber etmişti. Ve bir sistemi korkusuzca eleştirerek yeniden kurmuştu. Artık onun adı sadece bir sporcu olarak değil, bir filozof, bir öğretmen ve bir devrimci olarak anılıyordu. Mike Mentzer, yalnızca vücut geliştirme tarihinin bir sayfası değil, bu sporun vicdanıdır. Çünkü o, bize yalnızca nasıl çalışılacağını değil, neden çalışılması gerektiğini sordu. Kas yapmak kolay ama karakter inşa etmek zor. Mike ikisini birden yaptı. O yüzden bu ismi unutamıyoruz. Unutmayacağız da. Bugün hala salonlarda onun sözleri yankılanıyor. Yüz binlerce insan onun Heavy Duty sistemini deniyor. Ama asıl mesele sistem değil. Asıl mesele sorgulamak, direnmek, düşünmek. İşte bu yüzden Mike Mentzer'ı anlatıyoruz. Çünkü her tekrar, her set biraz da onun sesiyle yankılanıyor. Düşünmeden yaşamak, yaşamamaktır. Mike Mentzer. 40 yılı aşkın süredir kasların değil, karakterin izini sürdüm. Ağırlıklar altında ezilmeyen iradenin, salondaki terden çok hayattaki duruşun peşindeydim. Mike Mentzer gibi bir ismi anlatmak, sadece geçmişi hatırlamak değil, geleceği daha bilinçli inşa etmektir. Çünkü bu spor yalnızca vücudu değil, insanı, zihni ve ruhu da şekillendirir. Eğer bu anlatı sana bir şey kattıysa, bil ki bu kanalda daha fazlası var. Daha çok bilgi, daha çok düşünce, daha çok emek ama daha çok karakter. Çünkü güç sadece pazuda değil, duruştadır.